Bugün dünyayı etkileyecek on iki tane çok büyük endüstri var. Ee, savunma sanayi, aerospace, otomotiv, biyoteknoloji, kozmetik, well-being, bunlar makyaj malzemesi olarak nitelendirmeyin. Yaşlılık nedeniyle inanılmaz bir mikro cerrahi alanı var. Bununla ilgili yeni gelen birçok alan geliyor. Özellikle hayat kalitesinin artırılması ile ilgili yeni olaylar var. E, gıda, e, genel itibariyle aynı şekilde ev araçları bugün yüzde beş yüz artmış durumda. Bilişim teknolojileri çok önemli bir leading e, endüstri. Tıbbi araç, e, halihazırda yine petrol devam edecek farklı bir şekilde e, şekillenerek. İlaç sektörü, e, çip sektörü, teknolojileri inanılmaz manyak, şu anda büyük bir ihtiyaç alanı ve telecommunication olarak tanımladığı yer. O yüzden iki bin otuz Time'ın da söylediği gibi bir on yıllık geri sayım ve büyük bir değişimle karşı karşıyayız. Bu nedenden dolayı öğrencilerin mutlaka doğru bir üç, altı, on iki aylık bir plan çıkartılması lazım. Alacağı sınavların doğru zamanda belirleniyor olması lazım. İşte mavi kartlarsa S A T alacak mı, almayacak mı, yoksa e, Türkiye'de işte I E L T S, TOEFL'ın dışında S A T almalı mı? Biliyorsunuz S A T subject'ler kaldırıldı. Ya da portfolyo başvurusu yapma durumunda olabilir öğrencimiz, sanatla ilgili ona göre bakıp değerlendiriyor olması lazım. Bu çağ A P çağı olarak nitelendiriliyor. O zaman bugün Türkiye'de elli taneye yakın okulda I B veriliyor ama dışarıdan da A P ile desteklenebiliyor. Üniversiteler açısından A P'ler şu anda çok çok ön planda. Hatta Türkiye'de bile A P ile A P dersiniz aldıysanız Boğaziçi, Koç, Sabancı gibi üniversitelerde A P'niz sayılabiliyor. Bu anlamda bilmenizi isterim. E, o yüzden e, bu anlamda I B'lerin hangilerinin olacağı, hangi sene alınacağı çok önemli bir konu. I B'ler e, aynı şey A P'ler için geçerli. A P'lerin ne zaman hangi senede alınacağı çok kritik ve bu anlamda da e, A P'ler artık eskisi kadar kolay olmayacak. O yüzden mutlaka öğrencilerin çok bilinçli ve prensipli bir şekilde bunların e, alınıp bakılıyor olması lazım. Yine çok fazla yüksek lisans doktora öğrencilerimizi yerleştiriyoruz. İşte aklınıza gelebilecek en iyi üniversiteleri hem M B A programları hem de kendi alanlarındaki master doktora programları için. Bunların içinde aynı zamanda G R E, GMAT gibi sınavlar, I E L T S, TOEFL gibi sınavların ne şekilde ne zaman alınacağını karar verilmesi lazım. Kısacası akademik bir değerlendirme sisteminin olması gerekiyor. Öğrencinin değerlendirmesinin yapılması, buna göre bir mind map'in çıkartılması lazım. Öğrencinin doğru bir özgeçmişini oluşturuyoruz. Çok düzgün bir sistemimiz var. Öğrenciler artık sadece e, okullarından aldıkları rekolarla değil, dışarıdan aldıkları referans mektuplarıyla da çok büyük ön plana çıkıyorlar. Bu anlamda önemsenmesi lazım. E, bugün bir Stanford Üniversitesi'ne ya da Columbia Üniversitesi'ne kabul demek çok iyi motivasyon mektuplarının, essaylerin yazılması demek. Öyle hiç kolay değil. Böyle duyuyorum, son gece yazılmış essayler. Evet, ben de zamanı geldiğinde son gece bir şeyler yapıyorum ama bazı şeyler son geceye bırakılamaz. Çok dikkatli ve önemli yazılması gereken essayler bunlar. Ben bugün Stanford Üniversitesi'ne Yazılmış bir, e, kabul alınmış beş öğrencim var. Bunların e, bir roommate essay'i var. O, o, yurt arkadaşına yazılacak, oda arkadaşına yazılacak olan yazıyı üç kere değiştirdiğimi biliyorum. Bu sene kabullerde bile. O yüzden bunlar çok önemli konulardan biri. Başvuruların takipleri hiç artık o kadar kolay değil. Öğrencinin tek başına yapabileceği bir konu yok değil. Aynı zamanda da özgeçmiş oluşturmak çok kıymetli bir süreç. Alacağı, yapacağı projeler, stajlar, araştırma projeleri önemli. Öğrencilerin yine e, bu anlamda eğit-, alacakları eğitimler ön plana doğru çıkıyor. Yaz okulları son zamanlarda biliyorsunuz gidilemiyor veya yeteri kadar önemsenmemesi söz konusu. Zaten belli üniversitelerin yaz okulları değilse hiç gitmeyin. Boşuna çöpe atmış olursunuz. E, onun yerine gerçekten Coursera'nın ya da E D X'in e, önemli eğitimleri var. Bunlara bakıp değerlendiriyor olmak lazım. E, durumuna göre, üniversitesine göre seçeceğimiz programlar ya da gerçekten bu programların içinde Google, I B M'in programları var. Öğrencinin yine bunların arasında beş tanesi isteniyor sevgili aileler. Beş taneyi iyi şekilde yıllara yayarak almak lazım. Değerlendirmek lazım. Yine e, sıradan sosyal sorumluluk projeleri değil, sosyal inovasyon projeleri aranıyor. Sosyal girişimcilik de değil, sosyal inovasyon projeleri. Bunlar, bunun için gerçek anlamda değişik çalışmaların yapılıyor olması lazım. Bunlara da destek oluyoruz biz hangi, nerede, neye yapacağı konusunda. Bir sistemimiz var. E, belli aralıklarla yarışmalar, belli aralıklarla projeler yapıyoruz. E, işte bunlar dünya çapında iyi konumlar. Öğrencilerin becerilerini de geliştirilerek e, bu yeni fırtınayla karşılaşacak bir sistem oluşturuyoruz aslında. İşte Java, C, Python gibi dillerin ötesinde öğrencinin e, teknoloji anlamındaki yatkınlıklarını arttıracak bir sistem oluşturuyoruz. Çünkü aranan en önemli özelliklerden bir tanesi öğrencinin on tane becerisinin değişmesini isteniyor ve üniversiteler bazında ya da iş dünyasına giriş süreçleri içinde bunları ciddi olarak destekleyebiliyoruz. Bunlar önemli noktalardan bir tanesi. Spor, sanat, müzik gibi alanlar artık İngiltere, Hollanda başvurularına daha sekonder. İngiliz, Amerika bakıyor. Milli sporcuysanız özellikle ya da gerçekten dünya çapında bir iş yapıyorsanız. Özellikle liderlik projeleri önemli ama bunların artık sunum şekilleri farklı. Bu yüzden de bunlar için doğru bir kariyer planlaması yapıp öğrencilerin altyapısının oluşmasını sağlıyoruz ve ona göre de bir yol haritası çıkartıyoruz öğrenciler için. Tavsiyemiz şu: lise döneminde dokuzuncu sınıfta başlanmalı, onuncu sınıfta mutlaka başında başlanmalı. onuncu sınıfın sonu ve on birinci sınıf artık geç kalınıyor. on iki çok çok geç. Bazen on ikinci sınıfta gelenler inanılmaz derece iki ayağımızı bir pabuca sokmamız gerektiği bir dönemle oluşturuyoruz. Aynı şey üniversite için geçerli. Birinci sınıfta mutlaka başlanmalı, ikinci sınıfın başında mutlaka başlanmalı. İkinci sınıfın sonu ya da üçüncü sınıf artık geç kalıyorsunuz. Dördüncü sınıf çok çok geç kalmış olunuyor. Master doktora yapılan öğrenciler için de iş dünyasına giriş veya master doktora açısından da aynı şekilde birinci sınıf itibariyle değerlendirilmesi gereken bir süreçle karşı karşıya kalınıyor. Bunlar önemli noktalardan bir tanesi.